Merhaba arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi bir karenin içine merkezleri O1, O2, O3 ve O4 olan 4 tane yarım çember çiziyoruz ve bu şekil oluşuyor. Burada şu okla gösterdiğim 4 tane alan birbirine eşittir. Ayrıca karenin köşegenlerini de çizersek bu 4 alanın her biri ikişer parçaya bölünmüş olacak. Dolayısıyla birbirine eşit 8 adet parça oluşmuş olacaktır. Şimdi bu şekil ile ilgili sınavlarda karşınıza çıkabilecek olan soru çözümlerine geçelim. Bu şekil ile ilgili 3 adet soru hazırladım. Evet, birinci sorumuz bu. Karenin kenarlarına değerler verelim. Örneğin karemizin bir kenarı 4 birim olsun. Şu taradığım alanın da kaç birim kare olduğunu bulmaya çalışalım. Çözüm için karenin köşegenlerini çiziyorum. Buradaki şu 4 parçanın alanı birbirine eşit olduğu için bu parçayı buraya taşıyoruz. Bu parçayı da buraya taşıyoruz. Dolayısıyla taralı alanlar toplamı bu gösterdiğim alana eşit olmuş oluyor. Buradaki alanı taşıdığımız için bu noktaları silelim. Taralı alanımız dik kenarları 4 4 olan ikizkenar bir dik üçgendir. Alan eşittir 4 çarpı 4, yani dik kenarların çarpımı bölü 2 buradan bulunabilir. Alan eşittir 16 bölü 2'den 8 olacaktır. Evet, ikinci sorumuz da bu. Taralı alanımız şu nokta koyduğum alan olsun ve bu taralı alanı bulmaya çalışalım. Karemizin bir kenarı da yine 4 olsun. Bu iki alan birbirine eşit olduğu için bunu direkt bu tarafa taşıyabiliriz. Dolayısıyla taralı alanlar toplamı burada oluşan şu yarım dairenin alanı olmuş oldu. Bu taraftaki noktaları silelim. Şimdi yarım dairenin alanını bulursak aradığımız taralı alanı elde etmiş oluruz. Merkezi O olan ve yarıçapı 2 olan bir yarım dairedir bu. Bu yarım dairenin alanını pi çarpı r'nin karesi, yani 2'nin karesi bölü 2'den bulabiliriz. Bu da ne yapar? Alan eşittir 4pi bölü 2'den 2pi çıkacaktır. Evet, üçüncü sorumuzda da taralı alanımız şu nokta koyduğum alan olsun. Karemizin bir kenarı da bu soru için 2 olsun.
Çözüme geçmeden önce karemizin önce bir köşegenini çiziyoruz. Daha sonra da diğer köşegenini çiziyorum. Ve bakın başta hani anlatmıştım. Birbirine eşit 8 adet parça oluşuyordu. Bu iki parçayı buraya taşıyoruz. Ve taralı alanlar toplamı burası olmuş oluyor. Şuradaki noktaları da silelim. Evet, taralı alanımız bu üçgenin alanı olmuş oldu. Bu üçgende bir kenarı 2 birim olan bir ikizkenar dik üçgendir. İkizkenar üçgenin alanı nasıl buluyorduk? Dik üçgenin alanı dik kenarları 2 2 olduğu için 2 çarpı 2 bölü 2'den yani 4 bölü 2'den alanımız 2 olacaktır.